League of Legends Wild Rift yüz birin beşinci bölümünden hepinize merhaba. Ben Zegabon. Bu bölümde sizlere Wild Rift kartı, loncalar ve etkinliklerden bahsedeceğim. Mavi öz, tecrübe puanı, şampiyon ustalığı. Kazansan da kaybetsen de League of Legends Wild Rift'te her oyun bir şeyler kazandırıyor. Wild Rift kartı tüm bunların yanında sana daha fazlasını kazanma şansı verir. Wild Rift kartı oyuncuların oyunu oynayarak ilave içerikler kazanması için bir fırsat. Wild Rift kartları kendi seviye ilerlemeleri ve ödüllerine sahip. Bunlara alışveriş birimleri, ifadeler, hatta özel bir kostüm bile dahil. Wild Rift kartını seviye atlatmak için Wild Rift kartı tecrübesi kazanmalısın. Tüm görevleri tamamladın ve daha fazla Wild Rift kartı tecrübesi kazanmak mı istiyorsun? O zaman günün ilk galibiyeti veya iddia görevlerini tamamlayabilirsin. Tüm oyuncular birden ellinci seviyeye kadar her Wild Rift kartı seviyesinde bir bedelsiz ödül kazanır. Yalnızca beş yüz doksan vahşi çekirdek karşılığında kartını geliştirebilir ve çok daha fazla ödül açabilirsin. Yalnızca bedelsiz karttaki ödülleri kazanmakla kalmaz, aynı zamanda birinci ve yetmiş beşinci seviyeler arasında her seviyede başka bir ödül daha açarsın. Bunlara önceden açtığın Wild Rift kartı ödülleri de dahildir. Yani kartını dilediğin zaman yükseltebilir, önceden geçtiğin seviyelerin özel ödüllerini de alabilirsin. Lonca sistemi beraber oynamaktan keyif alan, rekabet etmeyi seven, beraber bir şeyler başarma duygusuna aşık insanların bir araya gelerek oluşturduğu gruplardır. Loncalar oyuncularının toplamından çok daha fazlasıdır. Tamamen özelleştirilebilen profilleri, kendilerine özgü sosyal bilgi akışları, pek çok duruma uyum sağlayabilen ayarları ve daha pek çok özellikleri vardır. Lonca logoları kullanarak profesyonel bir takım görüntüsü kazanabilir, bununla birlikte yetenekli ve kafa dengi oyuncularla aynı bayrak altında ve aynı hedef için savaşabilirsin. Loncalar arası karşılaşma, loncanı bir dinlenme odasından komuta merkezine dönüştürür. Lonca puanı ve kupa puanı kazanmak için diğer üyelerle birlikte koordine olup rakiplerini alt eder ve loncanı skor tablosunun zirvesine yükselterek onun ne kadar kuvvetli olduğunu kanıtlayabilirsin. Bir hafta süren loncalar arası karşılaşma maratonuna katılmak istiyorsan loncanın bazı temel gereksinimleri karşılaması gerekir. Lonca en az beş aktif üyeye sahip olmalı. Son iki haftada en az bir karşılaşma tamamlamış olmalı. Lonca eşleştirmesi başlamadan en az bir hafta önce kurulmuş olmalı. Yalnızca oyunculara karşı savaşta geçerli. Önceki savaş egzersizinde veya loncalar arası karşılaşmada en az iki bin mühimmat kazanmış olmalı. Loncalar arası karşılaşma her hafta gerçekleşir. Böylece sonraki adımını rahatlıkla planlayabilirsin. Lonca üyeleriyle birlikte katıldığın tüm savaşlarda lonca puanı da kazanırsın. Lonca puanı kazanmak, loncanın genel seviyesini yükselterek her bir dönüm noktasında yeni ödüller açmanı sağlar.
League of Legends Wild Rift'te seni her gün yepyeni maceralar bekliyor. Yeni şampiyonlar, dönüşümlü mağaza içeriği, büyük etkinlikler. Tekrarlayan görevler ve haftalık ödüller de bunların birer parçası. Günlük görevin her gün aynı. Günün ilk galibiyetini kazanmak. Zafere ulaşır ulaşmaz ödüllerini alabilirsin. Haftalık görevlerin çeşitli hedefleri vardır. Bazıları seni Wild Rift'in belli özelliklerini keşfetmeye teşvik edebilir. Karşılaşmadan sonra bir oyuncuyu takdir etmek gibi. Diğerleri ise daha geleneksel oyun içi hedeflere sahiptir. Skor almak, hasar vermek veya altın kazanmak gibi. Bunların hepsinin ortak noktası ise görevleri tamamlamak için tam olarak bir haftan olması. Görevlerinin ödülleri arasında poro paralar, hediye şampiyonlar, şampiyon pozları ve kostümleri var. League of Legends Wild Rift yüz birden şimdilik bu kadar. Tüm bu öğrendiklerin eşliğinde League of Legends Wild Rift'te boy göstermeye artık hazırsın. Wild Rift'i Google Play Store veya App Store'dan ücretsiz indirebilir, bu çılgın maceraya sen de katılabilirsin. Gelişmeler için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutma. Görüşmek üzere.